İyi günler arkadaşlar. Size bugün pratik lahmacun anlatacağım. Öncelikle şöyle marketlerde satılan hazır lavaşlardan alabilirsiniz. Sonra bunu e, bu şekilde yerleştirip e, üzerine e, hazır çemen ya da kendi yaptığınız ev çemeni e, sürebilirsiniz bu şekilde. E, bıçakla alın arkadaşlar. Şöyle şöyle e, her tarafına sürün yarısına. Sonra üzerine ince ince beğendiğiniz, sevdiğiniz peynirlerden e, kesin. Sonra da üzerine e, kendi yaptığım benim e, biber var. Kurutmuştum yazdan. Bundan e, serpebilirsiniz. Veya e, pul biber de çok güzel oluyor. Onu da deneyebilirsiniz. Sonra kapatıp arkadaşlar bunu e, teflon tavada sızma zeytinyağında veya tereyağında arkalı önlü pişireceğiz. Bu e, süper pratik hazır lahmacun oluyor. Sürekli yaparım. Deneyin. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diğer tariflerimi izlemek için. Bu çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi şu şekilde pişireceğim. Önce şurada pişirdiğim, daha önceden pişirdiğim bir peynirli gözleme var. Onu alayım. Ee, onun yerine onu pişireceğiz.